Hallet. Hallet Hasan. Hasan hazır verdim. Hazır verdim.
Gene geliyor ki oğlum. <laughs> Hayır.
Dereceliğe giriyoruz değil mi?
Ee, şu ayarlardan kapatma şeyi de bilmiyorum ki, yok mu var mı?
Aynen. Bir siktir git amına koyayım ya. <laughs>
E, ne diyordun?
Ne diyorsun sen durum? Ya çok acı diyorsun birader. Ne diyeyim yani?
Ya bir an önce olsun diye o da ya hastalığı bulur ya bilmem nesi bulur. Ona sinir oluyor.
Abi sakin ol, sakin. Öncesinde hayatında yoktu. Bekle bir. Şu buluşma bir ayarlansın ondan sonra.
<laughs> Çok sık yazmayayım mı? Ne diyor?
Ya normal ayarına getirsen normal ol oğlum. Yani çok şey yapma. Hayatın merkezine koyma şimdilik. Relax yani. Anlatabiliyor muyum?
Yok öyle değil de ya. Böyle arada kalmak
Bir şey şu anda bir anlam yükleme yani kanka. Şu an tamam konuşuyorsunuz ediyorsunuz ama
e, yok anlamından değil de arada kalmak beni şey yapıyor.
ya arada marada değil. Sakin kız konuşasımız var diyor. Seni engellemiyor, silmiyor. Ondan sonra da buluşmadan sonra da karar verirsin.
Ama
Ha. Bir buluşmaya gitti, ikinci buluşmaya gitti, üçüncü buluşmaya e, ikiden sonra direkt engel. Sen engelle yani hiç konuşma.
nasıl yani?
Kanka buluşmaya kadar sabır. Onu anlarım bak ona sabıra. Sonra buluştun. Karar verdiniz işte. Devam edelim ya da etmeyelim konuşmaya vesaire. Ondan sonra ama diyelim ki işin diğer tarafı. Seni bir ekti. Buluşacağız dedi. İki ekti. Da- daha sonra da şey yapma. Peki senin yolun açık olsun de muhabbeti kes. En kötüsü de konuşmak gerekirse.
Hmm, sesin geliyor ha.
Nasıl geliyor? Şu an.
Ne konuşuyoruz? Geliyor gene gene geliyor.
Şu an.
İyi.
Hmm. Ha bu şey burnun tıkalı ya. Felaket kar başladı ha.
İyi. Yarın tatil olursun.
İşte bakalım Allah'ın izniyle bekliyoruz.
Gene oyun bulmadı be.
He?
Oyun bulmadı diyorum.
Evet ya niye yok kanka kimse?
Sabah.
Allah Allah. Peteği de yakmadım abi. Bir saat sonra petekleri yakayım. Evde tekim ya şu an.
Lan peteği niye yapmıyor? Üşümüyor musun?
Ya kanka tek olunca da yani ne bileyim ya.
Şeye de mi tatil?
Evet, ona da tatil.
Dur lan neydi benim şey ya.
Annen öksürdü.
O kadar geliyor mu?
Kulaklığımızın maşallah var yani, her türlü ses aldığı için.
<laughs> Ya şeyde bu yok işte. Discord gelseydi. Discord'da bu yok.
Nasıl yani?
Sesi filtre diyor.
Aa,
Bu kadar şey gelmiyor ses.
ciddi misin ya?
Hmm,
Vay be. Buradan oyun içi ses kısıyoruz, sadece Discord'dan konuşuyoruz değil mi? Hala mı yasaktı Hasan ya Discord?
öyleymiş. Bir ara açıldı muhabbet oldu saçma sapan.
Enes Kirazlıoğlu da duyurdu ya açıldı diye.
Hmm, herkes duyuyor ya.
Ya Discord'u niye kapattılar anlamam ya.
İlla açacaklar işte.
Evet, bir gün açılacak. Unuttular sanki Discord açmayı ama.
Ne?
Discord'u açmayı unuttular sanki kanka.
Olabilir. Oyun bulmadı değil mi?
Hasan dört dakika geçti, farkında mısın? Evet.
Dur. Normal gireceğiz o zaman. Dereceliği kapatayım.
Tamam.
Normali bulur belki. Ver hazır.
Verdim hazırı. Ona da girmedi kardeş.
Girer girer bekle. Ya bir de şey sinir oluyorum. İnsan hiç mi mesaj atmaz?
Hı.
Arada bir mesaj at bari. Bir şey de. Tamam mesajlaşmayı sevmiyorsun da belki. Sordum hatta mesajlaşmayı seviyor musun dedim. Yani çok değil dedi.
Sevmiyorum dedi değil mi? Ya o zaman yapacak bir şey yok kanka. Günde bir saat iki saat arası o yani. Bunun yetinme bil abi dur.
Ne?
Ya kanka demek ki sevmiyor. Konuştuğu zaman zaten maşallah iki saat konuşuyorsunuz.
O zaman akşamdan akşam arayayım hiç şey yapmayayım.
Aynen sen de kendini ona alıştır. Ölç sen de tart bakalım bu nedir, huyu suyu nedir diye. Kanka buluşma kadar sabret.
Yok ben şeyde kararsız kalıyorum.
Belki buluşmadan sonra Hasan e, o çok sık mesaj atabilir. Anlatabiliyor muyum? Bilinmez. Yani her şey değişebilir ya da sen yarın bugün belki sen mesajdan çıkacaksın, sen konuşmak konuşmasını isteyeceksin. Doğru mu?
Hmm.
Olabilir yani onu biraz. Ben şu an buluşana kadar şu an ciddi bir ilişki olarak bakamıyoruz yani buna.
Ya, ya o zaten temkinli gidiyor böyle yüzde doksan da.
Sen de öyle git.
Ya onun pozisyonu daha farklı şimdi benimkinden.
Kanka sen şimdi istiyorsun tamam mı? Senin durumun bu. O yüzden acelecisin.
Ya biraz öyle biraz da işte değil mi? Onun şeyi farklı.
Kaç yıllık abazalık var sende şimdi bekle.
<laughs> Ya,
<laughs> Şatırdır atlayacağız sona doğru. Öyle şimdi tamam mı? Ama o kız daha sakin kanka.
ya hayır ondan değil ben.
Buluşuna kadar ciddi bakma hiçbir şeye. Temkinli ol. Bak ha öyle mi istiyor? Tamam abi. Akşamları iki saat konuşalım. Doğru mu? O akşamları iki saatte sana yesin birader. Şu an köprüdeyiz kanka. Bunu hiçbir zaman unutma.
Tamam.
Seni de anlıyorum. Senin de haklı olduğun yerler var ama abi kız evi nasıl evi işte maalesef kızlar bizi elde etmek için bir şey yapmıyor. Keşke yapsalar. Biz onu istiyoruz ama yapacak bir şey yok. E peki ne zaman buluşacaksınız? O belli mi?
İşte o da böyle. Ona sinir oluyorum ya biraz da. Hastayım diyor şimdi bir şey de diyemiyor. Haklı diyor.
Tamam. Bak, Hasan gelenler var buraya.
Gördüm. Dönüyor diyor bir de. Ben direkt kılıca iniyorum. Gerçi kılıcı aldıyız da oluyor.
Sen direkt aşağı aşağı indi. Aşağı indi, aşağı indi.
Ben inemedim anasını satayım.
Her zaman indiğim yerde silah yok bu sefer. Ben direkt silah almaya gidiyorum.
Ben aldım kılıcı.
Siktir burada şey yok.
Geldim gel gel bana doğru gel. Gel yukarı gel gel.
Geliyor geliyor geliyor. Bende de silah yok. Ne güzel ne güzel.
Yedirdim. Kaçtı kaçtı kaçtı. Kaçtı kaçtı tamam. Sen git silah bul.
Silah bulmaya çalışıyorum da yok.
Öldü lan manyak.
Nasıl öldü?
Ya aşağı düştü.
Ciddi misin?
He.
İyi bari salak.
Bunun arkadaşı buralardadır ama.
Allah'ını seviyorsa gelsin.
Dur ben şunu gidin eşyalarını alayım ya.
Al.
Oraya da nasıl ineceğiz? Çok yokuş.
Şeyin tam mı? Ee, kalkanın.
Yok.
Gel.
Hı.
Ne oluyor?
Ben sıkmadım.
Ben değilim. Gel.
Adam sıkıyor ya.
Gel Hasan gel.
Oğlum adam mermi de az gerçi. Bir saatte dolduruyor ya.
Evet ya, bunun nasıl sıkıntıları bu.
Oo, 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 oo.
Her zaman işi olan e, bu taraf bu sefer dolu.
Ha adam içeride içeride. Şurada.
İşaret at.
Önümde. Şurada.
Nerede önünde?
Pompalı var ibnede.
Bende de var. Nerede lan bu göt?
Orada duruyor öyle ya. Şeyin arkasında.
Önden ben gideyim dur. Beni sür.
Burada burada arkada arkada. Aşağı mı indi?
Kaçtı mı diyorsun?
Mermim varsa şu aşağıya inecek mi kesin? Nereye kayboldu lan? Buradaydı şimdi.
E gidelim bari kanka gel. Alanda gelecek zaten.
Bu arkadaşını alacak ya.
Ama arkadaşın arası şurada doğurduğuma gelecek. Doğru mu?
Nereye kayboldu bu bir anda? Sen iyice lootladı mıydın?
Aha.
Sağa solu.
Evet. Geliyor musun? Ay.
Ne?
Bak buradayım. Ateş ediyorum.
Kim açıyor?
Lan yere attı. Ay. Arkasını çektim.
Ha doğurtuyor.
Vuracağım mı?
Çok uzakta ki.
Geli mi geri?
Oğlum oraya ne ara gittin de? Şurada şurada.
Taciz ateş atıyorum ha.
Bir tane yedirdim. Onun kılıcını gidip alsa mıydın sen? Al- lazımsa gidip alsaydın keşke. Nereye varmış?
Buluruz ya kılıç.
Alan geliyor.
O değil, ne mermi var ne bir şey.
Evet ya. Çok böyle e, verimsiz bir loot yeri oldu.
Bence biz lootlayamadık tam gibi geliyor bana.
Kanka yani bir çatışmadan vesaireden bir şey yapamadık tabii. Alan gene geldi. Alana bir gidelim. Ona al. Sen mi attın onu? <laughs>
<laughs>
Şerefsiz ya. Arada ona ufak sürprizler yap. Ne kar yağıyor be Hasan.
Allah Allah, burada da açık.
Vallahi ne kar yağıyor ya.
İyi sana yarıyor. Yatarsın öyle.
Evet yatarız ya, doğru diyorsun. Çılgın.
Çatışma var.
Olsun.
Nerede?
Alanda değiliz ki Hasan.
Oğlum bende hiç mermi yok ha.
Ben ne yok o zaman bulaşmayalım.
Şu aşağıya inelim. Ya şu binaya.
Şuraya mı diyorsun? Oğlum bak burada çok insan vardır ha.
Ya çatıya var vallahi. İçeride. Hı, satayım.
Ciddi misin?
Hı hı.
Allah sana dedim ki burada çok insan vardır.
Lan bir kılıcı çekebilsem gireceğim içeri. Lan gir içeri gir.
Girmiyorum, korkuyorum.
Sana demiyorum ya, karakteri salağına diyor. Üst katta. Dışarıda. Nerede lan bunlar?
Oğlum var ya, kedinin tilkiyle böyle fareyi dolandığı gibi dolanıyor şu an ha.
Vallahi kaçıyor bir yerde de göremiyorum ki.
Dedim ki girmeyelim buraya.
Bak işte.
Sesler kütür kütür geliyor. Ben de girelim.
Oğlum bir üst kata çıkıyor, bir aşağı kata mı çıkıyor? Anlamadım ki.
Ateş edeyim mi?
Üst katta mı bu, alt katta mı? Görüyor musun sen?
Yok kanka, taciz ateş atıyorum.
Ay ibnenin
Ben dayanamayacağım daha fazla.
Ha al en alt katta, en alt katta gel. Nasıl avradını sattı bunun ya.
Bir sakin ol, anasını avradını sattım bunu ya.
Bir saattir oradan oraya, oradan oraya.
Evet ya, maymun etti bizi ya. Ne oluyor?
Ha geldi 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 geldi.
Hasan çık.
Canım az yardım.
Alan geliyor, bırak.
Lan öleceğim. Öleceğim. Can basmam lazım.
O önümüzde bir kişi de var. Bravo. Bizi var ya ateş attın. Kılıcı çekti bana.
Lan ben ne yaptım? Geliyorum ama uzağım.
Oh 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 oh, beni kılıçladı. Hasan beni lootluyor, bas. Seni bekliyor. Seni bekliyor, dikkat et.
Ya kılıcı ben atmışım yanlışlıkla ya.
İnanamıyorum sana ya. <laughs> Sana inanamıyorum ya. Tabii ne diyelim. Ne diyelim ki? Uf, mükemmel bir kar yağıyor İstanbul'da. <coughs> Bekle canlı yayın açayım.